Bugün yakiniku tabehodai'ye geldik. Şimdi de bunu pişiriyorum.
Ne kadar tatlı ya.
Bu nasıl pişecek? Sonra bu sosa batırarak
Ben pişiririm de. Bunu böyle mi koyuyorum?
öylesine koyabiliriz.
Baba geldi bir şey.
Bu da geldi.
Tamam.
Açık büfede.
Koyuyorum böyle.
Şimdi bu mısır çorbası soğuk.
Bence o sağ ol.
Tamam. Bu da salata. Bu da salatalık.
Bu neden gitmiyor?
Diyor muyuz bu sevgili?
Orada 3 tane sos var. Onlar biraz tatlı sos. Bu da limonlu. Bu da özel sos diyor. Ortadaki karides.
Geçer.
Türkçe'de nedir bilmiyorum ama yağlı yağlı bir et.
Aa. Ya arkasına mı getirseydim?
Büyük et de böyle makasla
Oo, şurada güzel bir şey daha buldum ya.
Güzel.
keserek. Bu da bunun içinde et var.
Oo.
Kendin acılı görünüyor.
Bilmiyorum. Ben ilk kez geldim buraya.
Çok da güzel görünüyor bu.
Sana nasıl göre?
Çok güzel.
Seninki nasıl?
Çok güzel.
<laughs> Çiğ yumurtalı. <laughs>
Ben ısırdım ben.
Çok terledim.
Biraz küçük kesin. Evet. Hadi bakayım.
Ah, ah, ateş. Burada. Fire. <laughs> Ateş. Alev çıkıyor. Bunu da değiştir. Bu ne? Yangın. Yangın çıkıyor.
Yerini değiştirmek lazım. Gel.
Allah.
Yerini değiştir.
Allah.
Bu et acılı.
Evet. Ya yiyerek pişirmekte çok terledim.
Ben çok memnunum ama.
Öyle mi? İyi sevindim ben de.
Çok.
Çok terledim.
Ben bulduğumu yiyorum. <laughs> Bakalım.
Okey.
Bak şurada güzel şeyler de var sizin için.
Aslında eşim böyle yağlı et yemiyor ama
Bak mesela şöyle şeyler ister misiniz?
yağlar
Mesela böyle takoyaki var.
azalıyor. O yüzden yiyebiliyormuş.
Şu ne Eriko? Cancel şu değil mi?
So.
Takoyaki var çocuklar. Başka mesela ne güzel şeyler. Mesela böyle patates çipsi, böyle bir tavuklu bir şeyler var.
Baba.
Başka ne var bakayım böyle eğlenceli gibi olan sizin için?
Mesela ha?
Tatlı da var sonra. Tatlılar da var.
Patates kızartması söyleyeyim mi size?
Evet.
Onu mu söyleyeceğim?
Ha?
En ucuz şeylerden biri.
Ama olsun, onlar için birazcık tadına baksın, şey olsunlar.
Tamam tamam. キュウリ食べたらキュウリ。Selimciğim.
İki tane.
キュウリ。
Ha, curry söyleyelim mi şuradan? Bu mu?
キュウリ食べる人。
Hayır. Hayır.
はい。
Bu mu?
Evet. Evet. Bir dakika. Hayır. Ben yapacağım. Ben yapacağım.
O acı.
Cengiz kalbi nasıl?
Çok güzel. Yumuşacık. Ağzınızda dağılıyor.
Gerçekten.
Pişmeden önce görmeyin ama piştikten sonra of.
Ya.
Çok güzel. King harbi.
İyiymiş. Ben de yiyeyim o zaman.
Ye, mutlaka ye.
Onlardan. Şimdi karides ve kalamar pişiriyoruz.
Mısır. Bunda mısır var.
<laughs> Edamame yiyor.
Ben de.
Ha?
Bu neydi? Tsubozuke Dragon Harami.
Dragon?
Dragon Harami. Bir şey uçtu. Edamame mi uçtu?
Ne?
Ha, donduruyorsun.
Yok, geliyor.
<laughs> Bu ne? Uzun. Hayır hayır. Bunu pişirelim.
Biraz daha sosuna böyle.
Çok sıcak. <laughs>
Atarım.
Bu kalbi.
Bu mochili dondurma.
Güzel mi? Ha.
Mochisi biraz sert olduğu için çok güzel.
Aa. Çok iyi. <laughs> Bana çok güzel, çok küçük bir dondurma geldi.
Güzel. Serap dondurma istiyor bu da. Katlı.
Baba ikisini de dökeyim mi?
Hayır.
Dondurma nasıl?
Şey yapma.
Mare. Mama.
Annen belki birini kullanacak.
Ben de şimdi sıcak kahve içeceğim. Tatlıdan sonra <laughs> kızartma geldi. Bu kani cream korokke. Yengeç. Kremalı.
Kremalı yengeç koroke.
Hem de iki tane.
Bakalım bakalım nasıl.
Aa, sıcak sıcak. Sıcak sıcak.
Oh.
Ay sıcak.
Hmm. Hoş.
O şey.
Tartar sos var. Çok güzel.
Aa, o varken her şey güzel oluyor. <laughs> Aa, içi bayağı yumuşacık. Yumuşak.
Çok bak bak.
Oo, akıyor. Nasıl annen tofu?
Çok güzel. Acı badem muhallebisi bizim için.
Aa, evet evet.
Acı badem muhallebisi çok lezzetli. Tavsiye ederim.
<laughs>
Annin tofuyu ısrarla isteyin.
Yakiniku tabehodai nasıldı?
Yakiniku tabehodai öncelikle doyurucuydu, lezzetliydi ve bence ucuzdu. Çünkü 650 lira kişi başı ödüyorsunuz. Bu 1,5 porsiyon pirzolaya da bazı yerlerde bir porsiyon pirzolaya denk geliyor. 100 dakika boyunca mangalda istediğiniz kadar sınırsız et pişiriyorsunuz. Sadece et de değil, aynı zamanda kalamar, karides, mısır, sebze, çeşitli şeyler, sebzeler, bunları da pişirebiliyorsunuz. Tatlı, içecek, bunların hepsi ücretsiz ve hepsi 650 lira. Bence gerçekten Japonya çok pahalı diye düşünen insanlar için sınırsız et yemek bile bu kadar ucuz bence. Domuzdan çekinen insanlar için de özellikle orada seçebiliyorsunuz. Domuz olanları garsona sorup bunlardan hangisi domuz diye o size söyleyebilir. Dolayısıyla siz de dana eti olanları seçebilirsiniz. Dana eti için bile birçok seçenek var. Açıkçası ben dana etinin bu kadar çok çeşitli olduğunu bilmiyordum. Biz bir danayı, ineği daha az parçalara ayırıp 5-6 parçayla ifade ediyoruz. Ama orada bir sürü çeşitle ifade ediliyor. Videoda gördüğünüz hepsi dana eti ve hepsi hayvanın değişik değişik bölgeleri. Bizde genelde kıyma ve kuşbaşı yapılan bazı yerler bile orada özel olarak et olarak yiyebiliyorsunuz ve çok lezzetli. Çocuklar için de özellikle dondurması, yan ürünleri olsun. Kesinlikle ben tavsiye ederim. İlkokul öncesi çocuklar ücretsiz. İlkokuldan yaklaşık ortaokula kadar %50 yarısını alıyorlar. Yarı fiyat, yani 300 liraya denk geliyor. 60 yaş üstünde de yaklaşık 100 lira da ayrıca bir indirim olmuş oluyor. Bu arada etler şimdi 100 dakikada pişer mi diye düşünmeyin. Çok ince olduğu için çok çabuk pişiyor. Hadi kalın etler de var ama ateş o kadar güzel ve güçlü ki ayarlayabiliyorsunuz siz. Gerçekten bu süre bol bol size yetiyor. Bir de etlerin bazıları kendinden soslu ama bir de kenarda videoda gördüğünüz soslar gerçekten çok lezzetli. Özellikle biz sarımsak ve Şekerli sosları çok seviyoruz ama sarımsak zaten hepimizin sevdiği bir şey. Sarımsaklı sos ete gerçekten çok yakışıyor. Özellikle yani eti böyle denemenizi çok tavsiye ederim. Japonya'ya giderseniz, biraz da paraya kıyayım derseniz kesinlikle bir Japonya'da sınırsız mangalda et restoranına yakiniku tabehodai'ya gidin. Tavsiye ederim.